Şu elmas olmasa elimdeki satırla inci seni kesmem mi orası bu?
Adem! Sana geldim canım.
Hacı baban mı yolladı? Hacı
Babam bilse ikimizi de keser.
Yat, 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 eşek, yat.
bizi kesmez. Eşeği keser o namussuz.
Hiç korkma, ses de etme, acıtmayacağım canını. Amerikan misteriymiş eşyalı, Amerikan misteriymiş eşyalı. Bismillah.
Sevgilim.
Dur hele kız.
Duyacaklar, nereye gidiyorsun?
Sus, geliyor.
Salak ne olacak? Salak.
Ya bismillah.
Allah'ından kork hacı.
Evladım, ne oldu, ne var?
Ne yapıyorsun orada?
Dıraş oluyordum yavrum, dıraş oluyor mu?
Amerika ile aramızı bozacaksın hacı. Mr. Dörtnal benim odamda yatacak.
Yatsın, isterse benim koynumda yatsın. Daha iyi, benim koynumda yatsın evladım. Ne olur, benim koynumda yatsın he mi?
Yatsın da kes, öyle mi?
Allah göstermesin, o nasıl söz ki yavrum? Tövbe tövbe!
Ya bu kız nerede?
Ne kızı yavrum?
Çık dışarı.
Şükran!
Kızını al götür. Bu akşam canım istemiyor.
Namusumuz iki paralık ettin. Aa, ben ince seni kesmem de kimi keserim? Yürü kalta, yürü orospu!
<laughs> Mister, kelle gidiyor da he? Bu hacı dana eti diye kasaba satardı ulan seni. <laughs> Ne diyordu amcam? Ne gösterecekti bana? Ulan gerçek bu mu? Ha Mr. Dörtnal? Bu kadar namussuz mu oldu insanlar? Vay anam! Bu ne biçim dünya be?
Ya eşek anırırsa?
Önce ağzını bağlarız.
Odasını almıştır inek.
Girmişken bir şeyler alalım. Gel tut şunun ucunu.
Amca, eşek, eşol eşek Şükran, gavur hacı, Ciklet.
Buyurun.
Gazeteleri getirir misin lütfen?
Bırakın beni.
Bağışla ne olur. Sandıktan eşek çıkınca çılgına döndüm.
Sen yollamadın mı beni o salağa tavlayayım diye?
Tamam, ben istedim. Şirketin menfaati için şekerim.
Sevsen ona buna peşkeş çekmezsin zaten. Ama aptallık bende. Sana kolayca teslim oldum diye orospu muamelesi yapıyorsun.
Seni seviyorum. Allah canımı alsın ki seviyorum. İleri teknoloji, jiklet ve şekerleme sanayi.
Bırak ileri teknolojiyi aptal! Bugünkü gazeteleri gördün mü?
Görmedim beyefendi.
Eşeğin karnında 100 milyonluk elmas varmış.
Hangi eşeğin beyefendi?
Senin değil herhalde.
<gasps> Adem'in eşeğinin karnında elmas çıkmış.
Amerika'dan miras olarak gelen eşeğin karnında elmas olduğu tespit edildi.
Eşeğin sahibi Adem Zengin, Amerika'nın en büyük elmas madenlerinin sahibi oldu.
Nasıl tahmin edemedim ben bunu?
Adem, beni bırakıp gitme!
Gir içeri kız, içeri gir diyorum sana! Gir! Kanım kaynadı şu mistere, ayırma bizi!
Sana güvenim kalmadı hacı.
Misteri kaşla göz arasında keserler, haberin olsun!
Sen kesmeye kalkmadın mı koskoca Amerikan misterini?
Tövbe de oğlum, tıraş oluyordum. Tıraş olduğumu görmedin mi?
Satırla gördüm.
Ademciğim, canım kardeşim.
Gazeteyi mi gördün sayın müdürüm?
Yo, ne gazetesi? Gazete falan görmedim. Şirkete yönetim kurulu başkanı yapmak istiyoruz seni.
Mennan'ın yerine mi?
<laughs> Neden olmasın? Neyin eksik Mennan Bey'den? Akılsa akıl, zekaysa zeka. Arkandan da mister olduğuna göre...
Bakalım Mister Dörtnal kabul edecek mi? Ne diyorsun mister? He?
Damadımı hiçbir yere götüremezsiniz.
Fena mı? Kızın başkan karısı olacak.
Ya mister ne olacak?
Mister Dörtnal'ı da müdür yaparız. Senin yerine. Akılsa akıl, zekaysa zeka, geri zekalı sen de.
Gidelim elmasım.
Mister Dörtnal'ı götür bakayım.
Hadi. Adem! Sevgilim! Aa, bırak! Bırak sevgilimi!
Sen bırak sevgilimi!
Bırak!
Bırakın, ikiye böleceksiniz beni.
Kız dur! Dur diyor!
Hep senin yüzünden! Eşeği kesmeye kalkmasaydım...
Kız yürü, sıyrık!
Erol!
Buyurun beyefendi, buyurun.
Maşallah.
Ha?
Bunu tanıdın mı?
Nasıl tanımam? Holdingimizin başkanı Mennan beyefendi.
Aferin. Mennan'ın önüne çıplak karı resmi koyacaksın, ortalığı karıştırmaya vakit bulamazsın.
Ha? Vallahi beyefendi yani.
Müjde!
Buyurun.
Erol telefonu Mithat'ın önüne koyacak. Sen durmadan orospu karı ağzıyla telefon edersin. Oyalansın, işe karışmasın. Mithat zampara geçinir, bilin.
Beyefendi.
Beni dinle. Latif'in karıdan ödü kopar. Önüne pro koy. Evde içemediği için hemen sarılır. Mennan pro kokusundan ifrit olur. Birbirine düşsünler, işi boş versinler.
Şimdi anlaşılıyor her şey.
<laughs> Yanlış anlamayın beyefendi.
Viskiyi bol bol daya, sarhoş olsunlar. Şadi Bey yobazın biridir. Ona meyve suyu vereceksin, unutma. Eğlencelik, meşrubat, çay, kahve. Kimse bir şey soracak vakit bulamasın. Öyle değil mi? <laughs> Herkes ciklet çiğnesin. Foyalarımız meydana çıkmasın.
Teşekkür ederiz Adem Bey, bizi aydınlattınız. Erol Bey'in genel müdürlükten affını, Adem Bey'in şirkete genel müdür olmasını teklif ediyorum. Kabul edenler?
Ha?
Kabul edilmiştir. Çalışma arkadaşlarınızı seçersiniz. Başarılar.
En yakın arkadaşım Mr. Dörtnal. Bu mevkiye onun sayesinde kavuştum. Dörtnal'ın bir resmini çekip Fahri Başkan olarak şirketimizin duvarına asalım.
Bravo, harika, harika, bravo!
Bunlar insan işte mister, gördün mü?
Çekiyorum beyler, gülümseyin.